Cansucuğum, hadi halacığım. Geç oldu, kalk.
Aa hala şu Özge'ye bir şey de. Şu halime bak.
Halacığım yine mi?
Ya ben yapmadım, o yaptı. Koca kızsın, çok ayıp. Halam kızacak işte sana. Kız hala ona.
Kızmayalım. Uyanamamıştır belki. Bir daha yapmaz değil mi kızım? Değil mi Özgeciğim? Bir daha yapma olur mu canım?
Ben ona çok kızgınım. Yatak ıslatılmaz. Bak ben de ıslandım senin yüzünden. Sana kahvaltı yok işte. Vermeyelim hala ona bir şey bu sabah.
Yesin kızım, aç olmaz. Hadi bakalım önce banyoya.
Önce onu yıka.
Tamam, ikinizi bir yıkarım. Hadi canım, hadi. Cansucuğum neredesin? Servis gelecek şimdi. Aa, ne bu böyle yavrum?
Özge kıyafet beğenemedi bir türlü. Ben ne bulsam atıyor. Yakıştı diyorum ama dinlemiyor ki beni. Çok huysuz bugün hala. Ne olacak şimdi burası?
Tamam, ben hallederim. Giyinebildin mi bari arkadaşın?
E giyindi ya işte. Güzel olmamış mı diye telaşlandı yine hala.
Aman aman, çok güzel olmuş, bayıldım. Hadi, hadi çocuğum, servis gelmiştir.
Hadi Özgeciğim gidelim.
Ali sen artık gidebilirsin. Sağ ol.
Emin misin?
Onunla birebir konuşmam lazım.
Bekleyeyim mi seni burada?
Sağ ol, gerek yok. Hem biraz yalnız kalmak istiyorum. Sen de okuluna git.
Peki ama gözüm telefonda, çaldırman yeterli.
Tamam.
Yine ne var kızım?
Konuşmamız lazım.
Çıkmak üzereyim ben, hastaneye gideceğim. Eniştem bekliyor.
Konuştuktan sonra gidersin hala. Eğer hala gitmek istersen.
O ne demek şimdi?
Ayaküstü konuşamayız. İçeri almayacak mısın beni?
Geç.
Bak yine Cansu diye tutturacaksan.
Hala. Yeliz Cengiz'i neden vurdu sence?
Bak sen. Adamcağızım şimdi de Cengiz mi oldu?
Bundan sonra bizim bir eniştemiz yok. Adıyla hitap ettiğimizde bile dua etsin. Şimdi söyle. Yeliz Cengiz'i neden vurdu sence?
Ne biçim laflar, ne biçim haller bunlar? Adını söylediğine lütfedecekmiş benim kocama.
Hala sorumu cevaplamadın hala. Düşünmedin mi hiç? Bu kıza ne oldu da ona silah çekecek kadar kendini kaybetti diye?
Küçük bir çocuğun lafıyla yıktı devirdi ortalığı. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın onu. Biz burada ona az mı baktık? El üstünde pohpohladı eniştesi onu. Kraliçeler gibi yaşattı, kraliçeler. Ama nankörsünüz hepiniz. Hala hesap sorabiliyorsun evime gelip baksana. Hiç yüzün de kızarmıyor.
Keşke nankör olsaydım hala. Keşke dediğin gibi sebep sadece Cansu olsaydı. Şu an ona bile razıyım biliyor musun? Duyduklarımın yaşanmamış olması için ona bile razıyım.
Ne diyorsun anlamadım.
Kocan kardeşimi pohpohladı çünkü parasıyla onun gözünü boyamak istedi. Çünkü niyeti başkaydı. Ona göz koymuştu. Küçücük bir kızdan yararlanmak istemişti. Burada senin evinde ona sahip olmaya kalktı. Senin ruhun bile duymadı hala. Kardeşim onu vurmasaydı durmayacaktı. Yeliz onu vurmasaydı istediğini alacaktı.
Yeter. Yeter! Ayıptır, günahtır. Cansu'yu almak için bu kadar büyük iftira atılır mı ha?
Hala, sana yalvarıyorum elini vicdanına koy. Neden böyle bir yalan uyduralım? Sen benim yerimde olsan kardeşini böyle bir yerde bırakır mıydın?
İşte bak dedim. Derdim bu senin. Tek derdim bu. Yazıklar olsun. Şunca zaman size verdiğim emeğe yazıklar olsun.
Peki hala, söyle o zaman. Yeliz sizin evinizde neden intihar etti?
Dengesiz senin kardeşin. Dengesiz. Suçu kocama bulmayın. Git şimdi evimden, git çileden çıkarma beni.
Peki, gidiyorum. Ama sadece düşünmen için. Tek ricam var, insaflı ol hala.
Yok benim düşünecek bir şeyim. Sen düşün. Ne yapıyorum diye.
Hala düşünmeye mecbursun. Bununla hesaplaşmaya mecbursun.
Yaptın mı? Bunu yaptın mı Cengiz?
Hı. Hah, yetiş Şevkiye yetiş. Senin deli yeğenlerin kafayı bozdular. Beni en kısa zamanda gönderecekler öteki tarafa. Armağan geldi dün gece. Ya serum merum attı gitti. Manyak senin bu yeğenlerin. Çıkar beni buradan Şevkiye.
Yeliz'e dokundun mu? Dedikleri doğru mu?
Ne o? Şimdi bu mu çıktı başıma?
Kız polise böyle anlatmış. Doğru söyle bana.
Tövbe tövbe. Git işine Şevkiye, zaten canım burnumda.
Niye böyle diyor?
Kafam basmıyor mu o kadarına? Paçasını kurtarma derdine düştü. Ne diyecek? Kardeşime iki tokat çaktı. Ben de eniştemi vurdum mu diyecek.
Bak. Yanımızda şimdi kimse yok. Ne yiyenleri ne hakim. Sadece sen, ben ve senin vicdanın. Bana gerçeği söyle, o kıza dokundun mu?
Bunu bekliyorsun ha benden.
O yakınlıklar neydi? Pek sıkı fıkıydın. Hediyeler, gezmeler.
Sizin geniniz bozuk. Hepiniz nankörsünüz. Sen başımın etini yemedin mi iyi geçin diye? Mahkemede şöyle lehimize, böyle lehimize. Ya sirk maymunu gibi ne dediysen yaptım. Yaranamadım. Kızın babası yoktu, acımıştım. Merhametten maraz doğdu, şu hale bak.
Sonra neden birden düşman oldunuz?
Sen Cansu'dan vazgeçmeyince hepsi bize düşman kesilmedi mi? Hala soruyorsun. Beynini yıkamışlar senin, beynini. Yazık, yazık. Dedim sana, o kıza hiç bulaşmayacaktın. Dert sahibi ettin bizi.
İnşallah doğru söylüyorsundur Cengiz.
Hala şüphen mi var? Ya bunca yıllık kocana inanmıyorsan ben daha ne diyeyim sana?
Bu gece düşüneceğim. Her şeyi didik didik düşüneceğim. Suçlu olduğunu düşünürsen bu benim son görüşün olacak. Sonrasını sen düşüneceksin.
Şevkiyem, <laughs> ne diyorsun sen? Hadi, hadi götür beni evimize. Ha orada konuşuruz.
Olmaz. Kafamı toplamam lazım. Kime inanacağımı bilmem lazım. Dilerim bunca yılımı heba etmemişsindir Cengiz. Ne olur bunu yapmamış ol.
Yapmadım Şevkiyem. Şevkiye. Şevkiye. Ya Şev, Şev, Şevkiye. Hay Allah'ım. Şevkiye!
Pardon, yanlış oldu.
Seni çıkarmaya geldim.
Gelmeyeceksin sandım artık. Çok korktum Şevkiye. Bana inandın değil mi Şevkiye?
İnandım ki buradayım. Ama bu işin sonunda yanlış yerde durduğumu anlarsam... Cansu'nun başı üzerine yemin ederim ki seni kendi ellerimle öldürürüm Cengiz.
Aklanacağım, göreceksin.